Evet arkadaşlar, Didim Efeler Mahallesi, bu evin fiyatı dokuz milyon yedi yüz elli bin Türk lirası. Dış cephede böyle süslü püslü yapmışlar. Evin girişi de Can beni takip ediyor sevgili Can. Evin girişi de burada. Şimdi havuza doğru gideceğiz. Bu evin girişi. Burası da salonla mutfak buraya çıkılıyor. Buraya da güneş kırıcılar yapmışlar. Güneşi kırsın. Böyle güney cepheli ya bu taraf. Ve havuza doğru yol aldık. Üç tarafı yol. Değerli arkadaşlar, arsası üç yüz otuz metre miydi neydi, öyle bir şeydi. Didim Efeler Mahallesi'nde en yakın denize iki kilometre. Şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne de yakın. Çoluk çocuğunuz varsa okula gidebilir. Yeni sıfır tatlı şirin kartpostallık bir evden bahsediyoruz. Değerli arkadaşlar, o havuzumuz bahçe duvarlarda yapılmış. Üstüne de yapay çimler koymuşlar. Bahçe aydınlatmaları. Böyle sevgili arkadaşlar, otopark var. Yaya girişi ayrı, araç girişi ayrı derken güzel beyaz saray, beyaz malikane, beyaz bilmem ne size gösteriyoruz. Gelin görün edin. Dilediğiniz ekspere ekspertiz yapın. Dilediğiniz e, ne dilediğiniz avukattan destek alın. Akrabanıza sormak istiyorsanız sorun. Ancak akrabanız sizi der bu iyi değil, başka bir yer var, onu sunayım der. O da orada mangır peşinde olacak. Ve evin arkasını gösterelim. Yani bir yeriniz kaşınırsa kendiniz kaşının. Resmi yollarla gidin. Dilediğiniz ekspere ekspertiz yapın. İnsanlara güveniniz yoksa güvenilir bir avukat bulur. Ondan destek alabilirsiniz. Bir an dış cephesi de bu arkadaşlar. Bunlar sıvadır. Çıtalı sıva mantolamadan daha kullanışlı. Beyaz renklerin kullanılışı çok çok iyi. Ve zemin katta da bir oda var. Yani onu da söyleyelim. Bu da bahçe. Güller, çiçekler, sosunlar açmış. Ve hancılar, hamamcılar, hancılar. Evet, çok sevdiğim bir türkü. Burada böyle siyah bir kapı. Kilita reş derete hıstodvi. Yani ne diyor? Kilita reş, siyah kilit kapına asayım diyor. Siyah kilit kapına eskiler diyor. Yani evin kapısı siyah kilitle kapandı mı? Yani evin kısmeti artık herkes ölmüş, evde bir şey yok. Bu siyah renkler asil duruyor. Aklıma öyle geldi. Bedduaydı o zamanlar öyle. Ve araç park yeri o. Buraya da bir botanik bahçe yapmışlar. Burası da normal giriş. Hızlı hızlı gittik. Alarm var, panjur var, her şey var. Beyaz Sarayımız bu arkadaşlar. Dilediğiniz ekspertin ekspertizi alın. Bize bakmayın, kendinize bakın. Ondan sonra biz pahalı söylüyorsak bana göre ucuz bir yer denk gelirse e, o zaman alma, ucuz yer bekle. Ee, şimdi hanımefendi bazen bakıyorsun ya, kurban olayım kusuruma bakmayın. Adamları, hanımefendilere demiyorum. Adam evlenecek. Bu olmadı, bu olmadı. Yok bunun gözü böyle, yok bu çok geziyor, yok bu bilmem babası böyle derken evde kalıyor elli yaşına, hiçbir şey de almıyor.
O yüzden alırsan al. Yani kavga edeceksen et, etmeyeceksen etme. Ev alacaksan yükseliyor. Aşina yirmi yıldır yükseliyor, yükselir. Balon malon diyorsan alma. Ve ama iktisatçılardan falan destek al. Ve eve merhaba dedik. İyi günler ev dedik. Evimiz full akıllı bir ev. Kapımız asil, gayet kaliteli. Ha, geldik. Burası portmanto, vestiyer adına ne dersek diyelim. Full akıllı bir ev. Değil mi Can? Evimiz bu. Şimdi ne yapalım, ne yapalım? Bir de beni arıyor Veli'nin annesi. Veli abi num- numarasını annesinin ismini yazmış. Veli abi seni ararım. Ve arkadaşlar burası salon. E bir altta bir oda var dedik. Meğer o mutfakmış. Ya unuttuk, biz de bir milyon ev bakıyoruz. Oda mı? Mutfak nerede? Mutfakta, tamam, teşekkürler. Burası da televizyon ünitesi arkadaşlar. Salonumuz bu. Salonda böyle can can can, oy canı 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 böyle havuzu göster. Bu salon. Salon, kalorifer tesisatının altyapısı var. Yeni sıfır bir ev. dokuz milyon yedi yüz elli bin Türk lirasından gelir bakarsınız. İyi bakan iyi görür. İşinize gelse olur. Size lazımsa değerlidir. Lazım değilse almayın. Ve şimdi salondan çıktık. Salondan çıktık. Mutfağa doğru yol aldık. Mutfağımız da burası. Burası da mutfak arkadaşlar. Bu camlı heybetli binanın önünde durduk ya, o da o taraf. Ha, mutfakta gayet güzel, geniş, yeni nesil kapaklar yapmışlar. Ve buradan başlayalım. Sonra sen buzdolabı olursun. Sen kağıt ol, ben de kalem. Burası buzdolabı arkadaşlar. Buzdolabımız bu. Yerdeki taşlar ne kadar güzel yapılmış. Burası da mikrodalga. Buradan da çelik kapının yanında bir kapı var. Açılıyor, gidilir, gelinir. Ondan sonra şimdi sen buzdolabı ol. Burası da Bluetooth, Bluetooth bir şeyler var burada. Çimson tezgah, mutfak kapakları gördünüz. Efendim orada da bir aparat koymuşlar. Hani diyelim ki siz evden gittiniz, kavga yaptınız ya da alışverişe ya da holiday'e gittiniz tatile. Evde su patlarsa o hemen sensör algılıyor, bütün suyu kapatıyor. Yani mutfak çürümez, koklanmaz. Ve burası nedir acaba? Heh, burası bulaşık olsun. Burası çamaşır. Burası da ocak, üstüne davlumbaz. Spotları da gösterdik. Bunu da gösterdik. Şimdi amcamızın evin en kıymetli, en iyisi, en emektarı bu adam benim babam. Sekiz köşeli şapkası ile sevgili Fatih Kısa Parmağan. Kim söylüyordu o türkü işte? O da babamızın yeri. Yaşlanmış, ona bakalım. Biz hayatımızı ona borçluyuz. Hayırsız evlat değiliz. Biz babamıza bakıyoruz. Bu odayı da ona tahsis ettik. Pamukla ağzına su veriyoruz. Ve burayı da özetledik. Şimdi geldik, geldik. Burada bir ayak yolu var. Ayak yolu var. Burası da ayak yolu arkadaşlar. Şimdi Allah her şeyin hayırlısını versin. Ben niye dedim?
Şimdi adam kızını birine veriyor, bak diyor, bu köylü möylü. Biri de entel dantel diyor, bu iyi bu, durumu da iyi. Öyle bir şey olmamalı arkadaşlar. Ben şimdi yıllar önce nur içinde yatsın babam, rahmetli, biz hastaneye götürdük İzmir'e. Bir tane amca var orada yatıyor. Ben babama bir şey alıyorum, ona da alıyorum. Su alıyorum, ona da alıyorum. Hatta babama şefkatle yaklaşınca önce ona şefkatle davranıyorum. Durum diyorum, bunun kimsesi yok. Bu duygulanmasın diyorum. Yani öyle yol alıyoruz. Bir gün ben gittim baktım. Bir tane delikanlı gelmiş. Ne kadar yakışıklı, ilahi iki metre boyunda var. Bir kız hanımefendi var. Ona Allah Züleyha gibi bir güzellik vermiş. Neyse. Ya ben de böyle bakıyorum, Fransız duruyor. Bu sosyeteler nereden geldi diyorum. Neyse baktık. Bunlar gitti. Babama dedim bunlar kim? Adamın oğlu. Bu da gelini. Allah Allah. Ulan dedim bu nasıl bir adam? Bu, bu adam burada Darül Acize'ye, huzur evine atılmış gibi bunlar gelmiyor. Amca söylem dedim, Buca'da oturuyor. Biz e, Tepecik Göğüs Hastanesi'ndeyiz. Ya arkadaş aylarca gelmiyor, gelmiş bir de babasının elini tutmuyor. Haram. Çünkü elleyecek. O yüzden adamın kaşına gözüne Kemal Sunal filmi de iyice özetlenir. Bakmayın. Asalet soydandır, irsidir, Allah vergisidir. O yüzden arkadaşlar ben o odayı gösterdim ya, pamukla ağzına su ver. Hayırlı evlat, hayırlı ev. Sen bunu alırsın ama hayırsız bir çocuğun olur. Ev benim, çık. Öyle çok ev satanlar var, babasını dışarı atanlar. O yüzden her şeyin hayırlısı. Konu nereden öyle geldi bilmiyorum. Zemin üstü birinci kata çıktık. Aha burası da böyle evler gelir gider. Yani işinize gelse alın, gelmese almayın. Ve geldik arkadaşlar oda iki. Zeminde amcanın odası vardı. Amca durmadan bize dua ediyor bana baktığın gibi. Ve burası da geniş bir oda. Bu yerdeki taşlar da taş değil, parke, par, granit deseni parkeler. E, kalorifer tesisatının altyapısı var. İşçilik muazzam ve bu kral odası hem ebeveyn banyolu hem de geniş bir terası mı diyelim, balkonu mu diyelim. Önünde de havuza nazır, su sesi Mozart'ın müziğinden daha iyi. Size bir Mozart müziği çalıyor. Ve şimdi Mozart'a gel, Mozart'a. Gel şimdi Mozart'a. Ha, banyoyu gösterelim. Ebeveyn odalı banyomuz. Bu da ha, banyomuz. Ha, bu da banyomuz arkadaşlar. Bu da banyomuz. Burası da başka bir şey. Şimdi Can, bu eşiği ben göstereceğim. Sevgili arkadaşlar, şimdi e, mühendisler yapıyor ya proje. Yapı denetim var, çevre şehircilik var.
Burada normalde düşük döşeme yapacaksın ki borular bu seviyede olsun. Sonra hani böyle yüksek atmasın. Ancak yapı denetim mühendis bırakmıyor. Demirlerin donatılar zarar görür diye sucu dırır hilti milti oluyor ya, burada zarar görmesini yasak. Vize vermiyor. Dolayısıyla birçok yerde düşük döşeme yapmıyorlar. Yani düşük döşeme kalıpta ona müsaade etmedikleri için bu borular gidince bu yüksek atıyor. Eğer bazı yerde görürseniz onlar nasıl çözüyor bilmiyorum. Ya eski sistem karkaslı çözüyorlar. Yani yine yapı denetim kontrolünde onu arz etmeye çalışacağım. Bakın burada da var. Kuşadası'nda bazı yerlerde görmüyorum. Ama onlar nasıl yapıyorlar ondan emin değilim. Ve bu da genel banyo. Dikey penceresi var. Buzlu camlar var. Efendime söyleyeyim. Aha, buzlu camlar var. Bu da etti bilmem ikinci banyo. Hilton dolabımız. Sevgili Can. Can aslında biz akşam serinde video çekeceğiz ya. Ama bu saatte çekince yoruluyoruz ya. Allah bize acıyor. Diyor ki bunlar yoruldu. Emeğimizin karşılığını veriyor. Serinde yapsak belki vermez. Ve ama öyle bak adam öyle. Şimdi ya ben böyle diyeceğim, bazıları diyecek bu bilmem ne diyor. Hazreti İsa Tur Sina Dağı'na Allah'la tekellüm etmeye gidiyor. Yani bir diyecek yalan ne? Öyle demişler, ben ne bileyim. Şimdi bir tane terki selat. Adam da kendini ayaklarından ters asıyor bir yere. ızdırap ediyor kendine. Dua ediyor işte tarlama bunu ver bunu ver veriyor. E, Hazreti Musa bakıyor şok oluyor. Diyor ki nasıl oluyor bu yani buna verdi. Allah'la o istişare yapıyor. Cenab-ı Allah diyor benim şanıma yakışmıyor diyor. Birinin emeğini boşa götürmem. O başka bir şey olabilir ama o adam çok yalvardı bana, ben ona verdim diyor. Dolayısıyla şimdi biz de sıcakta kendimiz böyle emeğimize ilahi adalet karşılığını verir. Serinde vermeyebilir can, değil mi? O zaman biz de biraz Caferiler gibi kendimize vuralım mı? Neyse arkadaşlar, bu evi de özetledik. Bütün Caferi abilere de selam. Biz dilimizi uzatırız, pot kıracağız şimdi. Burayı da özetledik. Bu ev de güzeldir. Gelin. üç milyon dokuz yüze de ev var. yedi yüz elli bine de var. bir milyon yüz bin euroya da var. Kuşadası'nda da var. Kuşadası'nda evlerimiz çok. Kuşadası'nda daha çok evlerimiz var. Ondan sonra arkadaşlar arşın arşın güzel çamlı Davutlar, soğucak mercimek, sütlü ayran bilmem ne her tarafı dolaşıyoruz. Evlerin en güzeli sizin olsun. Saygılarımla iyi günler.